Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama.
Yavuz Bingöl, Belarus'un başkenti Minsk'teki bir otelde sahne aldı. Usta yorumcu performansıyla beğeni topladı.
Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban sevdiğim.
Bingöl, konserinde bir ara sazını eline alıp seyircilere müzik ziyafeti de verdi. elli altı yaşındaki Yavuz Bingöl, Belarus'a ilk kez gittiğini anlattı.
Çok yakışıklı gözüküyorsun abi.
Eyvallah, sağ ol.
Bir olgunluk, bir böyle ne bileyim.
Eyvallah. Ya yaş kemale erdi işte. Geldik. Belarus'a ilk kez geliyorum. Daha önce gelmemiştim.
Harika.
Moskova'ya kadar geldim. Nazım Hikmet Anma Gecesi'ne gelmiştim yıllar evvel. Güzel bir şehir. Egemen Bey de güzel bir otel açmış. Orada konser vereceğiz bu akşam bakalım.
Süper. İzleyenler seni bekliyor.
Alişan'la beraber.
Bingöl'ün kızı Türkü, geçen yıl oğlu Aslan'ı dünyaya getirmiş, ünlü sanatçı ilk kez dedelik sevinci yaşamıştı.
Torun sevgisi başka bir sevgi. Bir buçuk yaşında şimdi.
Maşallah.
Ondan sonra e, aynen.
Dillenmiştir şimdi bir de.
Güzel, herkese inşallah nasip eder Allah. Hepimizin çocuklarının, torunları bahtı şansı açık olsun.
Abi dede deyince içinin yağları eriyor mu böyle hani derler ya.
Öyle tabii ya. Başka bir başka bir duygusu var onun. Derlerdi inanmazdık ama gerçekten torun sevgisi başka bir şey.
yirmi dört Eylül'de vizyona giren Akif filminde başrol oynayan ve reyting rekortmeni Teşkilat dizisinde de Adem karakterine hayat veren Bingöl, yeni müzik çalışmalarından bahsetti.
Pandemiden dolayı çok evde oturduk, iş yapamadık. Şimdi ufak ufak başladı işler. Ama ben pandemide Akif diye çok önemli bir karakteri oynadım. Bir sinema filmi çektim biliyorsun.
Evet.
O da geçen cuma yayına girdi. Sinemalarda gösterime girdi. İyi de üç günü de iyi açtık. altmış binle açtık. Pandemi koşullarında bence iyi bir rakam.
Süper.
Bir de diziye başladım geçen sene.
Evet abi. Bayağı yoğunsun.
O, o ikisi zaten bayağı zamanımı alıyor ama tabii müzikten kopmam imkan, imkansız. Şimdi bir bir şeyler hazırlıyorum. Sürpriz bazı şarkılar. Hepinizin belki geçmiş yıllardan bildiği altmış yetmiş yıllara ait bir şeyler. Böyle sevdiğim şarkıları biraz kendime göre düzenledim. Onları çıkaracağım.
Gecede Alişan da sahne aldı. Temmuz ayında kaybettiği kardeşi Selçuk Tektaş'ın yasını tutan şarkıcı sahne öncesi konuşmak istemedi.
Ya sahneden önce birkaç kelime bir şey konuşsana.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Konuşmayayım.
Alişan odada uyuyakalınca sahneye geç çıktığını söyledi.
Saat tabii biraz geç oldu. Yavuz abi bana dedi ben kırk beş dakika yapar giderim. Yine sahneyi uzattı. Bir buçuk saat sahne yaptı Egemen abi. Aslında önce ben çıkacaktım, hata yaptım. Ben bir ara odada uyuyakalmışım. Kalktım, dediler ki Yavuz Bingöl ikinci şarkıda.
Yavuz abim, seni çok seviyorum biliyorsun. Hep böyle arada espriler yaparız Yavuz abimle. Dertler derya olmuş, ben de bir sevda derdine batmışım, bulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sevda.